Bir Kürt, bir Ermeni, bir de Türk yürüyorlar. Bir üzüm bağına geliyorlar.
Şu an bile komik.
Tamam. Bir üzüm bağının önüne geldiklerinde bakıyorlar, çok güzel üzüm bağı, atlıyorlar, yemeye başlıyorlar. Biraz da fazla yiyorlar herhalde. Hava öğlen saatleri falan, uyuyakalıyorlar orada. O arada üzüm bağının sahibi geliyor. Bakıyor tiplerden, şiveden, neyse artık anlıyor. Diyor ki Türk ve Kürt'e, kardeş diyor, siz Müslümansınız, ben Müslümanım. Müslümanın malı Müslümana helaldir. Ama bu gavura niye yedirdiniz bunu diyor. Bir şaşırıyorlar. Siz karışmayın diyor, ben bunu döveceğim. Ermeniyi dövüyor. Türk'e dönüyor. Sen Türksün, ben Türk'üm diyor ya. Bu Allah'ın Kürdüne niye yedirdin bunu diyor. Karışma, ben bu Kürdü de döveceğim diyor. Onu da dövüyor. Sonra Türkiye dönüyorlar. Türk Türk'e bunu yapar mı deyip onu da dövüyor. Şimdi bir kişi üç tane adamı dövüyor ve bir süre sonra bu üçü kalktıklarında ya bir adam bizi üçümüzü nasıl dövdü sorusuna tek bir yanıt veriyorlar. O Ermeniyi dövdürmeyecektik diyor.